Gene Yozgat Çekerek Körpınar Köyü Dernek Başkanımız Ferhat Özbek. Yakışıklı, yakışıklı başkanım, hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor işler güçler?
İyi hamdolsun, çok şükür.
Birazdan çok şeyler konuşacağız başkanım.
İnşallah.
Neler yaptınız, neler yapacaksınız, piknik yapacak mısınız, ben var mıyım? Ben yoksam zaten daha bu saatten sonra haftaya ben sizin neler yaparım bilginiz olsun. Hoş geldiniz başkanım.
Bulduk, çok teşekkür ederim.
Şaka bir tarafa, Allah hepinizden razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Buradan 85 ilimize, ilçemize Esinti TV ekranlarından kucak dolu selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Evet. Şimdi başkanım, sizin derneğiniz nerede? Yani tam olarak Avcılar'da mısınız?
Bizim derneğimiz evet Avcılar'da. Yine Avcılar.
Senin kaç üyen var?
Biz diğer dernekler kadar kalabalık bir dernek değiliz. Yani Yaklaşık işte 50 civarında bir üye sayımız var.
Evet.
Genelde bizim üyelerimizin de tamamı işte esnaftır.
Evet.
Biraz o yönden biraz güçlüyüz.
Evet.
Buradan da hepsine selamlarımı iletiyorum.
Selam olsun bizden de.
Bizden hiçbir şekilde hiçbir şeyini esirgemeden yardımcı oluyorlar bütün köylülerimiz, dernek yönetimimiz, üyemiz.
Evet. Evet.
Daha önce biz de programlar yaptık tabii ki. Şu an işte pandemiden dolayı Hayrullah Başkanımın da söylediği gibi biraz dernekçilik tabii ki zorlaştı.
Evet.
Yeni yeni bir hareket getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Açıkçası insanları bir araya getirmeyi çalışıyoruz. Şu an planladığımız çok şey yok aslında. Yani
İleride olur diyorsun ama değil mi başkanım? Kısmet olursa.
tabii ki yani geçmişte çok yaptık. Çünkü Yozgat'ta da yani köyde de büyük şölen yaptık 3 sefer.
Evet.
Ama şu an öyle bir etkinlik
Şu an yok yani.
yok ama tabii ki yazın olabilir.
Ya şimdi insanlarda pek şey de yok. Yani bu pandemiden sonra insanların, çoğu insanımızın, iş adamlarımızın işleri de bozuldu. Çok da göremiyoruz. Yani o yüzden de biz bile mesela program yapıyoruz. Gidiyoruz iş adamlarımıza. Tabii yani Sinoplu Sinoplu'ya gider, Yozgatlı Yozgatlı'ya gider. O ayrı. Ama tabii bizim için sanatçı olduğumuz için Yozgat da bizim, Sivas da bizim, Hakkari de bizim. Ordu da bizim, her taraf bizim. O yüzden bizim yönümüz şey değildir. Yani illa biz Sinopluyuz yani aman Yozgat'ı almayalım, Yozgat'tan işte sponsorluk istemeyelim, öyle bir şey yok bizde. O yüzden ben buradan demin dediğim gibi tüm illerimize, ilçelerimize Esinti TV'den kucak dolu selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim başkanım. Var mı demek istediğim başka bir şey?
Yok, çok teşekkür ederim. Buradan herkese selamlarımı gönderiyorum. Gerek işte sevgili hemşerilerimize, gerekse dostlarımıza.
Evet.
Selam olsun bizden de.
Hepsine de selamlar olsun inşallah. Taşdemir'e buradan selamımı söylüyorum. Kendisinin de inşallah sevgili Cengiz Yolalan abimize sponsor olmasını istiyorum inşallah. Bir de derneğimizin kurucu başkanı, emekleri çok büyük olan, aynı zamanda da benim eniştem olan, gerek İstanbul gerek Ankara Derneği'ne ön ayak olan Ahmet Taşdemir'e de çok selamlarımı söylüyorum.
Ahmet Taşdemir'e selam olsun. Çok iyi bir insan.
Yaptıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum kendisine.
Şimdi Şimdi başkanımıza, Ferhat Başkanım.
Maşallah maşallah.
Şimdi bizim sevdiğimiz de sevenimiz de biraz fazla Cengiz Bey.
Evet.
Onun için buradan hem sevdiklerimize hem de sevenlerimize selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine olsun inşallah.
Allah razı olsun. Çok sağ olun başkanlarım. Hakikaten bizleri onurlandırdınız bu akşam. Gerek destek olmanızla, gerek telefonla bağlanan başkanlarımız, iş adamlarımız, sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sendeyiz.
Gerek Esin TV ailesine gerek de Cengiz Bey sizlere, sevgili hemşerim Ali Osman Koç'a burada yapmış olduğunuz programdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Çok güzel bir program oldu. Hepinizden Allah razı olsun. Buradan bütün herkese, gerek dernekçilik, Yozgat dernekleri tamamı ve gerekse çalışma yaptığımız başka sivil toplum STK kuruluşlardaki bütün dostlarıma selamımı söylüyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Aleykümselam.